Korente yare yare şevu ebara Rukente yare yare soren hinara Yaramen nazev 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 delale Yaramen nazev nazev şoku.
Baksana o hafif dokunuyorum.
Abi onlar çünkü bak böyle yatmıyorlar. Yatmaları lazım, anlamıyorlar.
Yattım ben.
Heh.
Dobe yat canım gel.
Yat yanına.
Dobe yat üstüne oraya yat.
Yat gel buraya yat.
Hafif nasıl dokunuyorum uçuyorlar ya.
Mülteciyi kaçıran tekneler gibi.
Dur dokun bakayım, kökte bakayım ne oluyor.
Köklüyorum. Kökledim.
Kökte. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Ben öne geçiyorum öne. Arka taraf sallanıyor.
Cüneyt de oltasıyla gelmiş ya bir de.
Yanında gezdiriyor abim.
Dobe gel gel.
Havuzdan su içiyor.
O şey çünkü o görmemiş ya.
Su mu içiyor?
Sin örümcek adam.
Musa Sol.
Ay inandım haydi. Aslanın dobe diyorlardı en son sana.
Derler. Adımız olmuş etiket, sen bizi resmet.
Hayda.
Memur bey. Çek.
Şimdi resmediyorum sana bak. Gülümse. Hele kol yapma oğlum, yüzünü çekiyorum.
Çek yüzümü çek.
Çektim.
Oğlum el kolu indir lan elini.
Ah ne vuruyorsun ya?
Kaldık şu anda kamu
Burası şey mi amına koyayım? Sokak mı lan burası?
Neredesin lan Faysal?
Geldim. Allah! Ananı sikeyim. Ananı sikeyim Grey, uçuyorum.
Ne oluyor lan?
<laughs> Ananı sikeyim. Aa. Ananı sikeyim.
Sevmiyor musun beni? Hı?
Seviyorum seviyorum.